Brainrot karakterleri Minecraft dünyamızı ele geçirdiler. Ve şimdi hayatta kalmak için güvenli bir ev inşa etmemiz gerek. Ama her beş dakikada bir hayatta kalma moduna geçeceğiz. Ve Tung Tung Sahur, Bombardiro Crocodilo gibi karakterler tarafından saldırıya uğrayacağız.
Tung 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 sahur.
Tüm bu karakterlere karşı hayatta kalabilirsek büyük ödülü kazanacağız. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte Brainrot karakterlerine karşı hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım kalabilecek miyiz? Bebek Sonic hoş geldin.
Hoş buldum Enes amca. Çok korkuyorum. Ama biz bunu başaracağız değil mi? Her şeyin üstesinden geldik. Bunun da geliriz diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum Bebek Sonic. Hadi o zaman yapmaya başlayalım. beş dakikalık süremiz var arkadaşlar. Bu süre içinde yapmamız gerek. Hemen ben dikenleri koymaya başladım. Allah'ım inşallah yetişir. Buraya güzel bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bebek Sonic sen orayı lavla. Ben de burayı böyle tuzaklayacağım. Siz de bu arada arkadaşlar böyle eğlenceli videonun devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Enes amca daha hızlı ol, daha hızlı.
Olmaya çalışıyorum Bebek Sonic. İnan bana. Buraları doldurmam gerek.
Sana bir hikayeden bahsedeceğim Enes amca. E, o balerina cappuccino var ya.
Ne olmuş Bebek Sonic ona?
E, şey ben e, ne, ne, neyse Enes amca ben sana sonra söyleyeyim.
Neymiş Bebek Sonic, merak ettim ya, söylesene.
E, şey sonra söylesem daha iyi olur Enes amca. Şu an hiç gerek yok buna.
Ne olduğunu anlamadım ama bir şeyler seziyorum gibi Bebek Sonic. Umarım kötü bir şey yoktur.
E, yok yok merak etme.
Umarım kötü bir şey yoktur Bebek Sonic.
Yok yok ne olabilir ki? <laughs>
Tamam o halde. Ben burayı dikenle kapladım. Şimdi ortaya güzel sığınabileceğimiz, çünkü onlar geldiğinde, o karakter geldiğinde ya da kaç kişi gelecek bilmiyorum. Onlara karşı burada bir sığınak oluşturmamız gerek. Bu sığınağı da Bebek Sonic'le birlikte yapacağız. Hemen şurayı şöyle set, sen yok direkt center'dı galiba. Center bir yazıyoruz. Evet oldu. Tamamdır. Bebek Sonic buradan itibaren yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beşinci bloğu. Tamam. Buradan itibaren şimdi duvarlayalım hemen burayı. Zaten world edit komutumuz var. Hemen walls. Neydi? Iron block'tu. Hemen yapalım. Tamamdır. Hadi Bebek Sonic sen de sen de sen de. Hızlı. Şuradan bir tane çıkış verelim. Burayı demir kapılayalım. Sen burayı bir demir kapıla Bebek Sonic. Ya da ben burayı tamam. Hemen hızlı olmamız gerek arkadaşlar. Kaç dakikamız kaç saniyemiz kaldı bilmiyorum. Burayı hemen halledelim. Hallet hallet, hızlı ol Bebek Sonic, hızlı ol. Şurayı da elmaslayacağım. Diamond block. Zaman bize işlediği için burayı düzgün bir şekilde yapmamız gerek. Hemen şurayı da yap. Burayı da şöyle yapalım. Şöyle güzel bir şekil veriyorum şu an buraya. Hadi hızlı ol Bebek Sonic, hızlı ol. Her an gelebilir. Her an gelebilir. Çok korkuyorum her an gelebilir diye. Şurayı da bitirelim. Evet. Buradan itibaren. Arkadaşlar her bir beş dakikanın sonunda otomatik olarak hayatta kalma moduna geçeceğiz. Buraya geçtiğimiz an zaten savaşa girdiğimiz an olacak. Buraya taretler koyacağım arkadaşlar. Ta neydi? Turret miydi ismi ya? Onun gibi bir şey. Evet, taret.
Bunlardan koyacağım. Bunlar bize karşı gelen kötü insanları öldürecek. Ama bunun içine ilk olarak silah koymamız gerek. Ne yapıyorduk buradan? Ee, şunu e, heh, hayvanlar P P olacak. Tamam, böyle yaptım. Ee, şimdi bu gelen bütün herkese saldıracak. Yani hayvan gelecek. Hayvana saldıracak. O yüzden böyle yapmak zorundayım. Şimdi bakalım bize karşı koyabilecek mi? Buraya güzel silahlar koyacağım. Ne koyabilirim? Buraya lazer değil de A K koyacağım. Of, A K çok iyi olur. Bir de tabanca koyacağım. İlk seviye olduğu için ağır silah koyamam. İçine mermileri de yerleştiriyorum şöyle. Ha, hepsini koyabiliyor muyuz? Evet, hepsini koyabiliyoruz. Buraya da mermi yerleştirelim. Evet, pistol mermimizi de yerleştirdik. Hazır. Şu an çalışıyor olması gerek. Of, Allah'ım inşallah işe yararlar.
Enes amca çok az zamanımız kaldı.
Tamam, sandığın içini de dolduralım. Şuraya da yatak koyalım. Ölürsek diye burada doğarız. Hatta yataklarımızı koruruz bebek Sonic, ne olur ne olmaz diye. Buraya iki tane yatak koydum. Ne olur ne olmaz diye şuraları da şöyle kapatalım. En azından bir katman kırılırsa diğer katmandan devam ederiz ya da kaçarız, bir şeyler yaparız. Kaçış yeri de mi yapsaydık ya? Neyse, artık onu yapacak zamanımız yok. Şöyle bir tane delik yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Buraya da hemen bir tane trapdoor koyalım. Hop, tamamdır. Buradan itibaren belki kaçarız. Yani belli olmaz. Şuradan hemen bir tane checkpoint'imi alayım. Evet.
Enes amca iki zırhları koyuyorum.
Tamam, koy bebek Sonic. Birazdan eyvah, işte geliyorlar. Saldırı geliyor bebek Sonic, çabuk eşyaları al. Olamaz. Hızlı ol, çabuk çabuk çabuk. Bir dakika, altın elma ben de aldım bir tane. Tamam, bir tane tabanca var. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Kim geliyor bilmiyorum ama şimdi dışarı çıkınca göreceğiz. Aa, gelmiş bile. Aa, bebek Sonic şuna bak. Aa, eyvah eyvah eyvah. Şunu öldür öldür. Sık şuna sık. E, sıkıyor mu bu silahlar? Evet sıkıyor, işte bu. Vur bebek Sonic, vur.
Allah sana, sen kime saldırıyorsun? Al sana.
Tekme atıyor, tekme atıyor. Vay canına. Öldürmeye çalış, öldürmeye çalış. Nereden vuruluyor bilmiyorum ama vurmaya çalışıyorum. Alsana. İşte vurdum bir tane. Hadi bebek Sonic saldır. Şu altın elmayı yiyeceğim ne olur ne olmaz diye. Her yeri yıktı. Dikenler. Ulan al sana. Yandı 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 bebek Sonic yandı. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et.
Al sana geber. Hadi taretler vurun ona, vurun.
Taretler işe yaramıyor. Eyvah, bu taretleri çalıştırmayı unuttum ben. Ya vur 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 vur. Vurmaya devam et, vurmaya devam et.
Hadi Enes amca gebert şunu. Galiba ilk elden yenileceğiz gibi.
Hayır, yenilemeyiz. Kaç kaç kaç. Mermi de az kaldı. Aa, olamaz, eve saldırıyor. Ne yapacağız, ne yapacağız? Yakından girsem beni öldürür. Al sana. Sadece ok atabilirim. Başka hiçbir şey yapamam. Bebek Sonic dikkat et. İşte bu. Lavda yanıyor, ölüyor.
Yaşasın, lava battı. Ne oldu lan bıy bıy patapim.
Öldürdük onu. İşte bu. Ama buranın haline bak. Bayağı kötü oldu. Hemen bunu düzeltmemiz gerek.
Çabuk Enes amca düzeltelim. Game moda geçtik. İkinci tura başladık.
İkinci tura başlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Hemen buraları kapatmamız lazım. Bebek Sonic şuradan daha fazla bir lav yeri çek ya. Bir lavla bir şey olmaz. İkinci katı da çek böyle lavla alakalı. Ben de burayı lazerle döşeyeceğim. Kaktüsler falan koyacağım. Yoksa biz böyle yani kaybedeceğiz belli. Adam evimize kadar girdi. Az kalsın yataklarımızı kırıyordu zaten. Ondan sonra da elenmiş oluruz öldürürse bizi. Hemen buraları dolduralım. Şöyle arkadaşlar umarım bunda da hayatta kalabiliriz.
Enes amca bunu yapmalıyız. Sen şu taretleri çalıştır.
Tamam, bir dakika çalıştırıyorum arkadaşlar. Zaten iki tane taret hakkımız var. Bundan sonra çalışacaklar diye düşünüyorum. Bakayım. Evet, güçleri geldi. Burayı biraz genişletmiş Bebek Sonic. Güzel. Şimdi buraya ben e, şuradan itibaren kum ekleyeceğim arkadaşlar. Kum lazım.
Enes amca ben bu yalayı yaptım, diğerlerini de sen yap.
Tamam Bebek Sonic, sağ ol yaptığın için. Hemen buraları da ben yapayım. Şöyle wall sand yapalım. Şuralara iki kat bir kum ekleyeceğim. Sonrasında lazer ekleyeceğim ama lazer ee, işe yarar mı? Yarar ya, yarar. Kötü düşünmeye gerek yok. Lazer gayet güzel işe yarar. Şuraları dolduralım şöyle. Tamamdır. Şimdi kaktüslerimizi koyalım arkadaşlar. Kaktüsümüzü de şöyle koyduk. Evet. Aa, kaktüsler oraya gelmiyor. O zaman sadece böyle koyabileceğiz. Koyalım, problem yok. Böyle de yeterli olur. Hemen hızlı olmalıyız çünkü zamanımız tükeniyor. Hızlı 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 olmamız gerek. Sonrasında lazerleri koyacağım ve ardından galiba ikinci karakterimiz gelecek. Bunun ne olduğunu tabii ki de ben bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz büyük ihtimalle arkadaşlar. Göreceğiz hep birlikte. Hadi bakalım. Tamam, burası da hazır. Şimdi lazerlerimizi de buraya koyacağız. Bebek Sonic, buna da yardım eder misin? Güzel olur.
Tamam Enes amca, lazer mi koyacağız?
Evet, sen o taraftan koy. Bakayım orada mısın? Heh, tamam, sen oradan koy, ben de buradan koyuyorum.
Oluyor Enes amca, problem yok. Hızlı olmalıyız yalnız. Çünkü zamanımız tükeniyor. Çok az zamanımız kaldı.
Biliyorum ya, biliyorum. Ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Hızlı olmaya çalışıyorum zaten. Hemen hızlı bir şekilde şuraları doldurmamız lazım. Ha, burayı da böyle yapalım, farklı olsun. Ben lazerlerin üstünü koyayım. Bebek Sonic de altını mı koysa? Yo yo. He, şimdi ben hallederim. Şurayı da koyalım, şurayı da koyalım. Ha, sen öyle yapmışsın. Tamam tamam. Bebek Sonic süper. Ben de tam bunu düşünüyordum. Sadece aralara koyabilirim arkadaşlar. Eğer buraya koyarsam kaktüs kırılır. Bu yüzden oraya koymamam lazım. Bir dakika, yanlışlıkla oraya koyuyordum. İşte bu.
Hadi Enes amca, hızlı olmamız lazım. Sana bir hikayeden bahsedeyim mi?
Bahset Bebek Sonic, neymiş hikaye?
Bir gün bir işi varmış. Sonrasında ata binmeyi sevmezmiş.
E sonra ne olmuş Bebek Sonic?
Sonra adam ata binmiş. Ne olmuş?
Ne olmuş? Ata binmeyi sevmiyormuş. Nasıl binmiş?
Ata binmiş düşmüş zaten. <laughs>
<laughs> Hiç komik değil Bebek Sonic ya. Hiç komik değilsin.
Ya ne olmuş ya? Allah Allah, şurada komik bir şey yaptım Enes amca, gül diye.
Hiç gülmedim ama komik değildi. Tamam, bitti. Aa, zamanımız galiba hala bitmedi. Sen ne yapıyorsun buraya?
Böyle şekilli şeyler yapıyorum.
Eyvah! Geliyor geliyor geliyor. Çabuk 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 içeriye gir, içeriye gir. Buton yok, buton yok. Kırdım kapıyı vallahi, kusura bakma Bebek Sonic. Buton kalmamış orada. Game sıfıra geçtik. Gel eşyaları alalım. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Oo, bu seferkiler güzel. Galiba gelecek karakterle biraz sıkıntı bir karakter. Üstündekini değiştir. Bakalım gelmiş mi?
Enes amca Geliyordur.
Olamaz, geliyor.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Crocodilo geliyor. Eyvah, T N T sallıyor lan. Aa, vurdum. Vurun taretler, sıkın ona.
Bombardiro crocodilo.
Taretler de işe yaramıyor. Aa, tam üstümüze atıyor. Uzak dur bebek Sonic.
Eyvah, biz buna karşı nasıl geleceğiz Enes amca?
Bombardiro crocodilo.
Vurmaya devam et. Adam full T N T atıyor. Allah sana. Hayır. Hayır hayır olamaz. Ben bir dakika yataklara bakacağım bebek Sonic.
Bombardiro crocodilo.
Bakayım. Tamam, yataklarda problem yok. Sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et. Sıkmaya devam et. Aynen öyle. Sık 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 sık.
Bombardiro crocodilo.
Al bakayım, taretler sıksanıza ya. Şu adama sıkın. Gebertin şunu. Hadi hadi hadi. Hadi. Devam et bebek Sonic, öldür.
Bombardiro crocodilo.
Aa, füze yolluyor. Lan füze yolluyor. Sen kime füze yolluyorsun lan? Al sana.
Enes amca taraklar sıkıyor, bak yaklaştı, sıkıyorlar.
Bombardiro crocodilo.
Helal olsun taretler. Düşürün onu, düşürün. Sen de sık, sen de sık. Bizim sadece okumuz var ya. Mermi de bitti benim. Nerede?
Bombardiro crocodilo.
Bakayım bir. Ha, gördüm onu. Ön tarafta, ön tarafta, ön tarafta. Sıkmaya devam et Bebek Sonic, sıkmaya devam et. Hadi hadi hadi, daha fazla sık.
Bombardiro crocodilo.
Enes amca vallahi elimden geleni yapıyorum, bu adam bizi pompalıyor, her yeri yok etti.
Al sana. Gebereceksin Bombardino Krokodili ne ismi?
Bombardiro crocodilo.
Gebe bir dakika. Ah, tam önüme attı. Lan bana niye sıkıyorsun? Sıkmaya devam et, sıkmaya devam et.
Bombardiro crocodilo.
Al sana, al sana. Vur vur vur. Taretler sıkın. Aferin oğlum size. Sıkın. Vallahi taretler çok güzel işe yarıyor arkadaşlar.
Bombardiro crocodilo.
Düşecek gibi. <laughs> İşte bu. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Bebek Sonic vallahi öldür, öldür, öldür. Öldür.
Enes amca yaşasın, devam et devam et. Yes, işte bu bebeğim, gebeğisin.
Bombardiro crocodilo.
Ho ho. İşte bu. Biz var ya havadan hiçbir pro- şey koymamıştık ya. Arkadaşlar çok zor oldu bu. Bakayım yataklar kırılmış mı? Tamam, yataklarda problem yok. Ama evin haline bak. Yok etti her tarafı. Taretler sağ olsun. Bu arada çok güzel vurdular. Bakayım diğeri kırılmış. Onu tekrar koymamız gerek arkadaşlar. Tamam. İkinci pardon üçüncü tura başlıyoruz. Arkadaşlar buranın zor olayı da şu. Gördüğünüz gibi bütün her şey dağılıyor ve tekrardan yapmak zorundayız. Bunları yapmazsak diğerlerine geçemeyiz mantıken. Hemen buralarda dolduruyorum. Bebek Sonic sen oraları doldur. Ee, zemini de çekerim ben şimdi. Şimdi şuralara kaktüs falan koymadan önce bir lazerleri koyayım. Çünkü lazerler çok önemli. En fazla vuran şeyler şu dikenler ile lazerler bizim. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerek. Hemen şöyle koyalım. Tamam. Güzel. Şuralarda yerleştiriyorum arkadaşlar. Hepsini yerleştireyim hatta, ne olur ne olmaz. Yani gerek gerek olursa diye. Şuraya da tekrardan silah koyacağım. Ama bu sefer silahlarımı daha fazla geliştirebileceğim arkadaşlar. Çünkü bu sefer gelecek karakter daha daha güçlü olacak. O yüzden bir sürü silah koymam gerek. Aslında iki tane koyabilirim taret sadece ama olsun, yine koyabildiğimiz kadar koyalım ki problem yaşamayalım, ölmeyelim.
Enes amca hadi hadi yapmaya devam et. Çok konuşuyorsun ya. Biraz şuraları yap.
Yapıyorum bebek Sonic, yapıyorum, merak etme. Ben konuşurken yapıyorum. Benim özelliğim o. Şöyle yapalım arkadaşlar. Hop, tamamdır. Hepsi hazır. Şimdi diken, bir dakika, kaktüsleri koymadan önce hemen burayı bir kumlayalım arkadaşlar. Slash wand ile. Nerede wandımız? Heh, elimizde. Şuradan itibaren. Nereden itibaren? Şuradan itibaren arkadaşlar. Hatta şuradan itibaren şöyle bir zemin atalım. <gasps> Eyvah arkadaşlar, bizim normal zemin de gitmiş. O zaman burayı set iki yapalım.
Eyvah, kaktüsler de gitti. Neyse ya, bir şey olmaz, tekrar koyacağız onları. Hızlı ol, hızlı ol bebek Sonic, hızlı ol. Hemen şuraları arkadaşlar walls, walls sand yapalım. Tamamdır. Sonrasında buraya da gelelim. Burayı da walls sand yapalım. Of of, zor tarafı bu işte ya. Bu çok zor ya. Şurayı da yapalım. Burası olmamış. Tekrardan şuradan itibaren yapalım. Hadi bakalım. Aha, yaptım. Oldu. Tamam, şuralara boşlukları dolduralım. Süper. Devam edebiliriz arkadaşlar. Hemen şuraları şöyle ya, random bir şekilde koyuyorum. Yoksa zamanımız yetmeyecek. Hızlı olmalıyız. Ne kadar zaman kaldığımı da bu arada arkadaşlar görmüyorum ama siz e, büyük ihtimalle ekranda görüyorsunuzdur. Şuraları şöyle full doldurmam gerek. Tamam, doldu. Hemen hızlı bir şekilde lazerleri koyalım şöyle. Lazer lazer. Eyvah, yanlışlıkla kaktüsün olduğu yere koydum. Oy oy of. Şuraları doldur doldur doldur. Şuraları doldur. Şuraları doldur. Hızlı olmam gerek arkadaşlar. Şuraları doldur. Şuraları doldur. Tamam. Bebek ne yapıyorsun?
Enes amca lazer koyuyorum. Nasıl güzel mi?
Ulan çok fazla sağa gitti. Neyse doldur doldur. Random bir şekilde. Bir dakika, bizi de çok engellemesin Bebek Sonic. Ona dikkat et bak, bizi engellerse biz bir işe yar- yarayamayız ha, haberin olsun. Şuraları şöyle dolduralım arkadaşlar. Şuradan itibaren de koyalım. Şurayı da koyalım. Tamamdır. Olduğu kadarıyla yapıyoruz işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuraları full dolduracağım. Bebek Sonic taktiği yapıyorum şu an. Şöyle full doldur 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 doldur. Şuraları da doldur. Tamam. Güzel bir şekilde doldurduk. Farklı bir şekil oldu ha. Güzel oldu. <laughs> Şimdi buraya birazcık daha katman katman kayası koyabiliriz arkadaşlar. Katman kayası koyacağım yer olacak. Ama zamanımız ne kadar var onu bilmiyorum. Şu üst taraf bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Üst tarafta çatımız vardı. Biz çatıya hiç çıkmıyoruz ha. Oraya da çıkabiliriz. Şurayı şöyle kapatalım arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane gizli geçit yapacağım. Buradan da kaçış yerimiz olacak. Hemen şuradan yapalım. Zaten burayı açmıştık. Artık yapacak bir şey yok. Eğer burada çünkü kaybedersek öldük yani. Bittik demektir bu. Şuraları hemen şöyle bir dolduralım. Evet. Şimdi burayı açıyorum arkadaşlar. Buraya güzel bir e, gizli bir yer yapalım.
Enes amca bana da yardım et biraz. Hızlı ol ya. Bana da yardım lazım.
Bebek Sonic, inan bana elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum şu an. Çok hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Çünkü birazdan gelecek yani, biliyorum. Ee, o yüzden şöyle set sıfır çekiyorum ama olmadı. Ya da bende, bende gözükmüyormuş, pardon. Olmuş. Hemen burayı da demir bloğuyla kapatalım. Set iron block. Hemen kapatalım arkadaşlar. Gelecek karakter büyük ihtimalle daha daha güçlüsü olacak. Onu da yenmemiz için arkadaşlar burayı sağlamlaştıralım. Herhangi bir kaçış durumuna buraya kaçacağız. Aş, üst katmanı şöyle bir üç kat demir çekeceğim. üç kat. Ne olur ne olmaz diye. Çekelim şöyle. Tamamdır. Oldu mu? Oldu. E nereden de çıkış? Eyvah, çıkışı unuttum. Nereden de Bebek Sonic aşağıda kaldım. Yardım et. Durun arkadaşlar, tamam çıktım çıktım. Şuradan çıktım. Hemen şurayı kıralım. Tamamdır. Oy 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 oy. Şuradan şöyle de çekelim arkadaşlar. Tamam. Burası bizim kaçış yerimiz olacak. Hemen buraya da bir tane trapdoor koyalım. Nerede trapdoor'umuz? Trap trap trapdoor. Zamanımız azalıyor arkadaşlar. Hızlı olmamız gerek. Ladder. Oradaki sandıklar da bu arada arkadaşlar güncelleniyor kendisine. Hani seviyeye göre gücü. <gasps> Eyvah! Geliyor Bebek Sonic. Geliyor geliyor geliyor. Çabuk ol çabuk ol.
Enes amca geliyor. Ne yapacağız?
Ne olduğu kadar yapacak bir şey yok. Hadi Bebek Sonic. Eyvah! Gel, tung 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 sahur geliyor. Çabuk gel, eşyalar alalım. Çabuk çabuk çabuk. Oo, Bebek Sonic gelen eşyalara bak. Demek bu en zor olacak ya da bilmiyorum, bayağı bir zor olacak. Ben üstteki silahları aldım Bebek Sonic. Sen de aşağıdan biraz kaptır kaptır, birazcık al, birazcık al. Al onları, geri kalanını sen al. İşte arkadaşlar hadi hızlı başlıyoruz. Oo başlamış bu. Lan bu gelmiş. Bebek Sonic ne yapmışsın sen buraya? Güzel olmuş. Devam devam devam. Biz kendimizi sakatlamazsak yukarı kata çıkalım. Yukarı kattan, yukarı kattan.
Enes amca hadi ona kimin baba olduğunu gösterelim, ne dersin?
Aynen öyle, baba biziz. Bundan sonra buranın babası biziz. Geber, yanıyor yanıyor. <laughs> Ne oldu Tung Tung Sahur? Konuşuyorsun da bir şey yapamıyorsun he. Sen de diğerleri gibisin.
Enes amca şahane şahane gebert bunu gebert.
Gebertmeye çalışıyorum bebek Sonic. Ol sana, ol sana. Oo, lan ne yapıyor lan bu? Oha! Gebert şunu, gebert. Öldürmeye devam et bebek Sonic. Ana yerin dibine girdi. İşte tuzağa kapıldı. <laughs> Öldür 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 bebek Sonic, öldür.
Enes amca tuzağa girdi, tuzağa girdi, gebert şunu.
Gebert gebert. Gizli yerden girdi ama lan ne yaptı bu? Bizi deldi geçti. Gebertmeye devam et. Gebertmeye, sıkıştırmaya devam et Bebek Sonic. Sıkıştırmaya devam et. Geliyor geliyor geliyor. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor. Üzerime geliyor. Aa, aa, Bebek Sonic öldürmeye devam et. Aa! Lan bu kalmış orada. Ha ha, çıkamadın mı Tung Tung Sahur? Çıksana. Çıkmana izin vermeyeceğiz. Çıkartma çıkartma çıkartma.
Enes amca ne yaptın ya, çıktı ya.
Ben bir şey yapmadım, sen çıkarttın. Dur bir dakika, aşağıya tekrar gidelim. Bu ne arkadaşlar, bu manyak ne yapıyor? Eyvah, yataklar yok olmuş bizim. Bebek Sonic ölürsen biteriz, haberin olsun. Bu son video olur, son bölüm olur. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar vallahi elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Roketliyorum adamı, adam roketliyorum. Herif yürü. Tung Tung Sahur gebereceksin oğlum. Biz senden daha proyuz. Öldürmeye devam et Bebek Sonic.
Enes amca vuy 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 vuy. Vuruyor mu?
Şu an vuramıyorum. Aşağıda olduğu için vurulmuyor. Nereye gitti? Şurada. Aa, öne çıkmış. Önde önde önde. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Aynen öyle. Aynen öyle. Saldır saldır. Vuruyorum ben. Baya baya vurdum. Şuraları da şöyle öldür.
Lan ölsene kardeşim lan. Enes amca öldürebiliyor mu?
Yanlışlıkla aşağı düştüm. Yanına düştüm. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Arkadaşlar Enes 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 ölmez. Bu savaş bitmez oğlum. Gel lan buraya, gel gel. Tung Tung Sahursun ne demek? Ben de Enes Arslan'ım. Bir dakika. Şaka yaptım. Bebek Sonic yardım et. Ah, kaç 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 kaç. Tamam çıktım arkadaşlar tekrardan. Devam et Bebek Sonic. Bu lazerlerden var ya. Kendimi kendimi öldüreceğim diye çok korkuyorum. Nerede bu? Yine aşağıda.
Dikkat et Enes amca. Sakın bak bizi öldürmesine izin verme.
E, tamam da ne yapayım ben? Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Can, eyvah, açlık da geldi. Vur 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 vur. Vurmaya devam et. Vurmaya devam et. Ölmüyor lan bu. Ölümsüz mü bu? Sen, senin canın kaç oğlum? Of arkadaşlar gerçekten bayağı zormuş bunu öldürmesi. Kaçtı şu an, görmüyorum. Bebek Sonic nereye sıkıyorsun? Ha? Ona sık, ona sık.
Ona sıkmaya çalışıyorum zaten.
Bir dakika. Mermileri bitmiş arkadaşlar. He, bir dakika, mermileri niye dolmuyor bunların? Dolsanız oğlum, merminiz dolsun. He, tamam. Çalışıyor galiba.
Enes amca vur şuna vur.
Vurmaya çalışıyorum. Tamam vurdum. Mermi bitti Bebek Sonic. Sadece <laughs> şey. Aa, bir tane daha kalmış silahım. Tamam. Devam et, devam et, devam et. Vurmaya devam et.
Enes amca gebert gebert.
Gebertmeye çalışıyorum Bebek Sonic. İnan bana. Ulan seni öldürmesin, dikkat et. Yanında gezme. Yanında geziyorsun, yanında. Gezme yanında. Sana vurursa var ya seni sopasıyla manyak eder.
Ne yapıyor lan bu? Yerin altını arıyor. Lan bu yerin altından gitti.
Ne? Nerede?
Yerin altına, bir dakika, lazer bana değiyor. Bebek Sonic yerine solunda, <laughs> şu sol kenara geçmiş, bak orada. Saklanıyor. Arkadaşlar galiba bizden korktu. Güzel güzel, korkması işe yaradı. Gel bakalım Tung Tung Sahur. Ne oldu, kaçıyorsun mu oğlum? Ha, kaçarsın öyle. Bizden var ya, kaçarsın öyle.
Aynen öyle kanki. Bizden kaçtın mı? Aha bir dakika lan geliyor. Gel oğlum gel. Oba. Enes amca bu yere kıydı lan.
Lan bu seni, dur dur aşağı düştüm Bebek Sonic, dikkat et.
Enes amca yardım et.
İşte lazer takıldı, lazer takıldı. Al sana, al sana, ha ha. Kaçıyor yine. Yine kaçıyor. Oğlum bu sopayla her yeri bizi, bize, bize vuramıyor mu lan? He? Vuramazsın işte. Ha ha.
Enes amca işte bu beni ko beni kovalıyor bu ya. Ha, haberin olsun.
Seni mi kovalıyor? Tamam. Kovalamaya devam ettir. Kovalamaya devam ettir. Kaçıyor yine, tekrardan kaçtı. <laughs> Adam lavdan çıkıyor Bebek Sonic. Ne? <laughs> O Bebek Sonic, biz bunu öldüremeyeceğiz galiba. Ne yapacağız?
Enes amca korkma. Devam et. Savaşmaya devam et. Asla bırakma.
Bırakmıyorum zaten. Vurmaya devam ediyorum. Vur sen de, sen de vurmaya devam et.
İşte çıkıştı çıkıştı çıkıştı. Devam et devam et devam et.
Mermi relo atlanıyor, mermi. Devam ediyorum, devam ediyorum. Al sana. Gebereceksin oğlum. Be Bebek Sonic dikkat et, sana geliyor galiba. Al sana oğlum, al sana. Kaç kaç.
Enes amca yardım et anam. Anam. Enes amca yardım et.
Ediyorum vallahi, elimden geleni yapıyorum. İyi misin?
Enes amca bu beni öldürecek galiba. Benden bir şeyler istiyor, anlamadım.
<laughs> Tamam yukarı gel. Yukarıya çıkabiliyor musun? Bloğun var mı? <laughs> Ne yapıyorsun? Kendini öldüreceksin, dikkat et. Şunu öldürmeye çalışalım. Şöyle geber geber. Mermi, mermi gitmiyor, bir dakika. Tamam. Vur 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 Bebek Sonic, vurmaya devam et.
Bu ne bu ne bu ne bir şey de bu.
Vuruyorum vallahi, elimden geleni yapıyorum. Sıkıştı. Tekrar sıkıştı. İndir indir aşağı. Yerin dibine göm. <laughs> Aa, kaçtı. Kaçtı, aşağı kaçtı.
Gelsene lan oğlum. Adam mısın lan sen? Gelsene.
Bebek Sonic tam altında, tam altında. Aşağıda görüyorum. Aşağıda az önce onu gördüm. Nereye gitti? Aşağını kırma, aşağını kırma. Gelir tekrar.
Enes amca galiba ondan kurtulduk.
Sen ne yaptın oğlum? Burayı sen ne yaptın?
Onu yok ettim ben. Ana yok olmamış lan bu.
Hop Bebek Sonic kır kır, kırmaya devam et. Yukarı çıkmasına izin verme. Vursana. Lan ne yapıyorsun? Biz atma onu.
Enes amca tamam tamam öldürmeye çalışıyorum. Ana adamlardan yukarı çıkıyor lan.
Aa öldü. Yaşasın. Huhu, işte bu. Helal olsun Bebek Sonic sana. Vallahi başardık arkadaşlar. Tung Tung Sahur'u yendik. İşte bu. Bir dakika, bu son muydu? Emin değilim ama galiba bu sondu arkadaşlar. Çünkü en üst seviye zırhlar geldi bize. Bakın. Oh be, kazandık.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Aa hayır. Hayır. Hile bu.
Enes amca bu ne lan?
Tralalero tralala geldi. Bir dakika. Olamaz, hayır. Ha, Bebek Sonic ne yapıyorsun?
Enes amca dur yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Dur bekle bende. Lan bloğun yok mu? Blokla çıksana. Gel şuradan çıkalım. Of ya. Olamaz, tralalero tralala geldi. Arkadaşlar ne yapacağız? Tam üstünde şu an. Bebek Sonic çıksana.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Enes amca dur çıkmaya çalışıyorum.
Of ya.
Lan bu bir dakika, hile bu ya. Bu bildiğin hile. Bu adam buraya. Aa, üstümde bir de. <laughs> Bir dakika. Hayır bu hile, bu olamaz. Hayır hayır. Ha, Bebek Sonic kabul etmiyorum, kabul etmiyorum.
Demek bombardino bir dakika bunlar Brainrot karakterleri bize demek kumpas kura ha. Siz kimsiniz oğlum?
Bebek Sonic tam <laughs> galiba seni kovalıyor.
Aa, Enes amca yardım edecek mi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Yardım edemem şu an. <laughs> Ben buradan çıkamadım daha. Dur bekle, yardıma geliyorum. Sen kimsin benim arkadaşıma karşı bir şeyler yapmaya çalışıyorsun? Ölemez. Ha, geldim Bebek Sonic, geldim. Gel gel. Bunlar hile yapıyorsa biz de yaparız. Gel bakalım.
Hadi bakalım oğlum sen bir şey olmadan adam mısın lan sen?
Aynen öyle. Ee, hiçbir şey işlemiyor.
Aa, Enes amca yardım et bana.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Aa, bana geliyor. Aa, al sana, al sana, al sana. Yardım et Bebek Sonic, yardım etsene.
Ben kaçıyorum Enes amca, çaktım seni.
Ya tralalero ona git bak, o beni sattı, o beni sattı. Arkanda. Aa, hayır arkadaşlar ne yapacağım? Ya oha çok hızlı. Dur dur tralalero, bir şey söyleyeceğim. Ben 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 al sana arkadaşlar. Öleceğim öleceğim. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ya şöyle çık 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 çık. Tamam, kapat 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 kapat. Kendimi kapatıyorum arkadaşlar ben buraya. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Kaç kaç kaç. Kaçıyorum. Aa, eyvah eyvah eyvah, bu adam nasıl geliyor? Buralar deliyor. Ne yapıyor lan bu? Bebek Sonic yardım etsen mi? Yardım etsen iyi olur.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Kaçıyorum. Vallahi kaçtım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Oh be, kurtuldum vallahi. Bebek Sonic kaçtı. Ben de kaçtım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. <laughs> Yana çıkan videoları lütfen tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bye bye. Hu, Enes Arslan kaçar. <laughs> Yakalayamadı beni. Aa.